Ethereum'a bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ethereum'da yükseliş kanalının içinde, kısa vade yükseliş kanalının içinde orta vade yatay hareket bandımız şurası ve bu bölgenin içinde kanal desteğinden kanal direncine doğru yaklaşıyoruz. Kanal direncimiz 3250'den geçiyor. Ethereum halihazırda 3150'nin biraz üzerinde arkadaşlar. Göstergelere bakınca RSI'ların tepeleri, iki tepesi de daha aşağıda oluştu arkadaşlar. Aynı dönemde fiyat iki tane daha yukarıda tepe yapmıştı. Tabii ki bunun adı double negatif uyumsuzluk, ikili negatif uyumsuzluk. Bu uyumsuzluğun dışında RSI'lar gördüğünüz gibi her ikisi de arkadaşlar kendi desteklerinin üzerinde ve yükseliyorlar. Değerleri fena değil, olumlu konumdalar. Ama dün de söylediğim gibi not etmek lazım RSI'deki negatif uyumsuzluğu. Artı stokastik slow aşırı alım bölgesinde triggerinin üzerinde güçlü gözüküyor. Ve seanslık grafikte MACD her ikisi de arkadaşlar onaylı alt tut konumunda, barlarda sıfırın üstünde. Ve işlem hacmine baktığımız zaman arkadaşlar daha önceki tepelere göre daha düşük seviyede olduğunu görüyoruz. 20 periyotluk basit hareketli ortalamanın dipleri de aynı seviyeden geçiyor. Yani işlem hacminde de bir artış dikkat çekmiyor. Saatlik grafikte Ethereum'a bakınca arkadaşlar kanal gördüğünüz gibi net bir şekilde ortada ve kanal desteği 3038'den geçiyor. Kanal direnci de 3228'den geçiyor. Kısa vadeli yükseliş kanalını kastediyorum. Dolayısıyla negatif uyumsuzluğa rağmen hala Ethereum'da da fiyatta yükseliş devam ediyor. Bunun için hep deriz ki arkadaşlar, göstergelerden gelen uyumsuzluklar sadece sinyal üretir. Onay fiyattan gelir. Dolayısıyla burada bakın negatif uyumsuzluk nedeniyle satış yapanlar sattığı fiyatın büyük ihtimalle daha altından alış için fırsat bulamayabilirler. Orta vade yükseliş trendinin başlaması için her şey yerinde ve şartlar olgunlaşmış durumda. Ethereum'un da baktığı arkadaşlar Bitcoin ne yapıyor? Bitcoin yatay hareket bandının direncini kırması durumunda 45.500'ün üstüne çıkması durumunda bu da 3250'nin pat diye üzerine çıkacaktır. Beklentimin artık bugünlerde bu yatay hareket bandının direncinin kırılması yönünde olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Gün içinde de yatay hareket bandının direncine yaklaşanları ve kıranları paylaşmaya devam ediyorum sizlerle. Ve bugün itibariyle arkadaşlar AXS, şöyle bir hemen günlük grafiğine bakalım. Yatay hareket bandı arkadaşlar bakın buradaydı. 48.000 68.000 bandındaydı. Günlük grafikte yatay hareket bandının direncinin üzerinde bugün ikinci gün ve 200 EMA'sını yukarıya doğru kırmış durumda. Seanslık grafikte de arkadaşlar baktığımızda artık bu yatay hareket bandının direncinin kırıldığını söyleyebiliriz. Ve ilk direnci 91.68, ikinci direnci 120, arkasından da 166 dolar yatay dirençleri var. Gene bugünün hareketlilerinden Quantum arkadaşlar, yatay hareket bandı gördüğünüz gibi 4.86 ile 8.52 idi ve bu yatay hareket bandında halihazırda direncin üzerinde ve direnci kırmayı deniyor. Grafiğimiz şu anda seanslık bakın arkadaşlar ve bu direncin kırılması durumunda hedefleri 13.50 ve 18.40 olacak. QNT bir diğer hareketli olacağı benzeyen kripto para ve bunun da arkadaşlar yatay hareket bandı gördüğünüz gibi 105 dolarla 147 dolar arasındaydı. O da yatay hareket bandının direncine yaklaştı. Burayı kırabilirse 157'de bir zayıf direnç ama esas 206, 254 ve 330 dolar hedefleri var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. İyi cumalar diliyorum. Hoşçakalın.